Hızlı gideceğim. Çok hızlı. Çok hızlı gideceğim. Siz göremiyor musunuz?
Göremiyoruz.
Çıktı tren dışarıya.
Tren çıktı mı dışarıya? Hani öbür tren var, bir o tren de gitsin.
Öbür tren sığmıyor.
Sığmıyor mu? Ha, o zaman bunun bir tane de üçüncü şeyi vardı, vagonu, o nerede?
Sığmıyor. O kaybolmuş.
He, burada kutuda. Hadi bakalım dönüş yap. Bir daha indir yolcuları, bir daha dönüş yap. Güzel gidiyor mu bakalım tren?
Herkes geliyoruz, kıvrılıyoruz.
Kıvrılıyor muyuz?
Kıvrılıyoruz.
Tamam.
Hadi herkes insin.
Trenden insin mi herkes?
Herkes trenden insin.
Tamam. Tık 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 indik. Tekrardan dön şimdi, bir daha yolcu doldur içine. Tekrardan öyle tık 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 bindik.
Şimdi markete gidiyoruz.
Trenle mi markete gidiyorsun? Nasıl markete anlamadım ki.
O da ta uzakta market.
Hmm.
Oraya gideceğiz, bir şey alacağız.
Hadi bakalım.
Tekrardan yolcu doldurup eve gideceğiz.
Hmm.
Tekrar alkışı bu bir şey. Hadi herkes insin. Şimdi herkes insin. Hadi.
İndi herkes, indi indi.